Merhaba dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Savaş Cebeci'nin olaylı kavga sonrasında yaptığı açıklamayı yorumlayacağız. Ardından yine burada olayla ilgili fikirlerimi söyleyeceğim.
Arkadaşlar, Kaan Tuzla'ya geldi. Maç yaptık. Beni yendi. Öncelikle Tuzla'ya geldiği için kendisini tebrik ediyorum. Ee, beni yendiği için kendisini tebrik ediyorum. Delikanlıca bir maç oldu. Ee, beni yendi. Helal olsun. Ee, maç bu. Delikanlıca bir maç oldu. Yenmek de var, yenilmek de var. Kaşımda biraz açılma var. Ee, durum bundan ibaret. Bu mevzu da böyle kapandı. Herkese bol şans.
Öncelikle Savaş Cebeci kesinlikle yaşının hakkını vermiş. Gayet olgun bir şekilde yenildiğini, kaybettiğini söylemiş. Gönül isterdi ki böyle sokak ortasında değil de ringlerde yapılan bir müsabaka izleyebilseydik ama artık bunları konuşmak için çok geç. Olayın görüntüleri yayılmaya başladıkça Savaş Cebeci'nin Kaan Kazgan'a ağza alınmayacak küfürler ettiğini gördüm. Her ne kadar görünürde kesin bir şekilde Savaş Cebeci haksız da olsa görüntüleri izlerken onun bir küçük çocuğa sahip olduğu aklıma geldi ve istemsiz bir şekilde empati kurdum. Şöyle düşünmenizi istiyorum. Bir dövüşçü babanızın suratına ardı ardına darbeler vuruyor ve bunu sosyal medyada milyonlarca insan izlemeye başlıyor. Buradan kesinlikle Savaş Cebeci haklıdır gibi bir sonuç çıkartmayın sakın. Bu kavgayı ve bu kavganın getireceği sonucu maalesef kendisi istemişti. Şimdi bir de olayın şu yüzü var. Karşında yıllarını dövüş sanatına vermiş bir adam var. Savaş Cebeci ise yalnızca vücut geliştirmeyle ilgilenen birisi. Karşındaki adam yıllardır dövüşüyor ve her an idmanlı bir şekilde yaşıyor hayatı. Aynı zamanda yaşı oldukça genç. Savaş Cebeci'nin evet belki vücudu diri de olsa karşısındaki rakibine göre oldukça yaşlı. Buradan şu sonucu çıkarmak gerekiyor. Vücut geliştirmek yalnızca sizi güçlü yapar. Sizi bir dövüşçü yapmaz. Evet, eğer vücut geliştirip kendinizi yenilmez görürseniz yetmiş kilo biri gelir, sizi bütün sosyal medyaya bu şekilde rezil eder. Bu olaylardan sonra tek temennim Savaş Cebeci'nin bu durumdan bir ders çıkarması olacaktır. Umarım bu tarz şeylerle yine sosyal medyayı meşgul etmez diye umuyorum. Şimdilik fikirlerim bu şekilde. Hoşça kalın.